Songül abla sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat?
Yavaş yavaş. Kaçmayacağım.
Kayıplara karıştınız.
Hani?
Biz de seni öpüyoruz. Aynen öyle Dilek abla.
Abi çakmak değil mi?
Muhammed. Muhammed.
Mehmet.
Ha. Senin miydi ekmek?
Ay yok yok al al. Al onu demiyorum al ya.
Yok yemeyeceğim ben.
E, onun için demedim ben sana, al onu. <laughs> Onun için demedim. Şey, e, şişler hazır mı? Bir tane de bana atarsın akşam. Sekiz buçukta kanat.
Yok.
Ancak o saatte çünkü iftar edebiliyoruz.
Ben de yemeyeceğim şimdi zaten iftara.
Tamam alın alın.
Ben şaka.
Senin mi?
Şey yap. E,
Ben şaka.
Hı?
Ben şaka.
Ne şaka?
pide, pide alın iftara.
Ben istemiyorum.
İftar yaklaşıyor.
Yeter yani.
Ekmek senin mi gerçekten?
İyi Songül ablacığım.
Vallahi benim. Kahvaltı yedik. Burada yumurta sen gördün mü? Tamam. Kim aldı?
Görünce ne bileyim.
Aynen Dilek abla.
Bu kız tiryaki ya.
Biz çocuklarımız için. <laughs>
Vallahi.
Hı?
Bu kız tiryakidir. Yani beş dakikadan bir bir sigara.
E çocuklar bir araya geldim hep öyle. Ben de zaten şey e, bir hafta oldu mu doğru kaçıyorum torunun yanına.
Bir gün sordum dedim niye bu kadar sigara içiyorsun?
Özlüyorum ben de cadımı.
Dedi Atatürk söylemiş.
Direkt torunumun yanına gidiyorum.
Abla öyle bir şey var mı?
Ne?
Ben genç kızlardan sordum bir kere.
He?
Dedim niye bu kadar sigara içiyorsun? Dedi Atatürk söylemiş.
Atatürk gidin kendinizi mi zehirlen demiş.
Ne bileyim ya.
Onların işesi var. Sigaraya vereceği parayı gitsin başka bir şey versin.
Tam on yedi on sekiz yaşında kızlar.
Sağ ol Songül abla. Teşekkür ederim. Aynen Dilek abla, ben de artık iki evim. İki eve yetişmeye çalışıyorum. Oradan oraya koşturuyorum. Oradan oraya koşturuyorum. Çocuğu özlüyorum. Evin işi. Biliyorsun evde kalabalık yeğenlerim bende. Hep bir aradayız. Ramazan'da da bendeler. O yüzden ben biraz daha yoğun geçiriyorum Ramazan'ı. Yarın da badanaya başlayacağım Allah izin ederse.
Var mı rezervasyon?
Hemen yok.
Hadi kapatıp gidelim.
الصابون.
Hiç kimse yok hakikaten. Rezervasyon var mı? Var akşama ya.
Yok mu?
yetmiş kişi var e, rezerva.
مين بيرن؟
Ha.
yirmi?
رد عليه.
Gündüz millet oruçlu, kim gelecek?
الصابون yok والله.
Gerçekten ya.
<laughs> Bunun derdi daha başka, sabunum bitti diyor.
الصابون بيت abla سواء.
Amin Dilek ablacığım.
Hı?
Bir arada da buna gülüyorum. Sabunum bitti diyor. <laughs> Tamam, canlı yayından sonra sipariş vereceğim sabun sana.
Amin Songül abla. Allah'ım herkese nasip etsin torun sevgisini. Gerçekten bambaşka bir duyguymuş, bambaşka bir şeymiş.
No şaliş. Şaliş yok.
Bu arada telefonum da burada fazla donmadı.
Şaliş yok.
Ne güzel canlı yayın yaptık ha. İş olmadıkça ben canlı yayın yapayım. Açayım böyle canlı yayını, siz beni izleyin ben sushi yaparken. <laughs> Yakın olan arkadaşlar varsa izleyenler arasında şu an sushici ustasına ihtiyaç vardır. Adile hoş geldin.
Adile.
Teşekkür ederim canım benim.
Adile.
Ben yalanı dolanı sevmem. Ben dobra neyse ben oyum.
Bir tane de çok koyma. Yok.
Aynen, ben de kaynanalığa alışamamıştım. Babaanneliğe alıştım vallahi. Hiç sorma. <laughs> Hiç sorma Songül abla.
Adamın videosunu gönderip sen Allah.
Neyse arkadaşlar, ben geçeyim tabak hazırlamaya. Suşilerimi keseceğim. Süsleyeceğim, püsleyeceğim. Sizleri çok öpüyorum. İnşallah başka bir zaman iki üç saat böyle uzun uzun videolar yaparım.
Yok.
Hafta içi burada biraz yoğunluk olmuyor. Hafta içi bol bol canlı yaparım, video yaparım.
Sen de varsın ha.
Sizleri çok özlüyorum gerçekten.
بقول بقول يا محمد.
Yani bir yorumunuz, mesajınız bile gelince ben çok mutlu oluyorum.
Serkan abi burada fotoğraf attı.
Gerçekten e, bir aile olduk. YouTube ailesi hepimiz. Gelebilenlere kapım her zaman sonuna kadar açık. İstediğiniz zaman buyurun gelin.
Uyuyor.
Evde olduğum sürece.
Aa.
<laughs> Bir aydır izin kullanmıyorum, o ayrı.
Aa.
<laughs> Biri gelirse inşallah kullanacağım.
Sana ne? Sen kimsin?
Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Niye kaynıyorsun?
Hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Sen ayrı. Bu hareket ayrı.
Sizleri çok çok öpüyorum.
Ben Serkan'a söyleyeyim.
Rabbime emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. E, ben bunu nasıl kapatacağım şimdi? Haydi görüşürüz kızlar. Kapatmaya uğraşacağım artık. He, nasıl kapatacağım?